Evet, değerli manşet izleyicileri, sizleri sevgiyle selamlayarak başlıyoruz. Bugün Edremit'in girişinde Endüstri Meslek Lisesi karşısında bulunan bu devasa arazinin önündeyiz şu anda. Uçurum haline gelmiş durumda. Çok kısa şunu söyleyeceğim. Burası bir vakfa ait bir araziydi Osmanlı döneminde. Buraya cami ve medrese, yani günümüz karşılığı Cumhuriyet döneminde okul yapılmak üzere, cami ya da okul yapılmak üzere vakfa bağışlanan bir arazi burası. Vakıf Cumhuriyet döneminde tutuyor burayı, bir satıyor birine. Daha sonra buraya bilindiği gibi hatırlayacaklardır izleyicilerimiz, bir A V M yapılmıştı. Bu A V M'de her şey ters gitti. Sular bastı, seller bastı. Yıkılma, yıkılma noktasına geldi. En sonunda çeşitli nedenlerden dolayı yıkılma kararı verildi. Daha sonra bu arazi böyle sanki böyle bir atom bombası atılmış gibi Edremit'in girişinde kent estetiğini çok çirkin bir halde görüyorsunuz. Çirkin bir hale getirmiş durumda. Tam Edremit'in girişinde burası. Maalesef ülkemizde en ucuz şey insan hayatı. Yani etrafında bir demir korkuluk yok, bir bariyer yok, bir önlem yok. Yani çocuklu bir aile gelse çocuğu kazayla aşağıya düşer. Çok devasa bir çukur burası. Ayrıca olur ya, Allah göstermesin, bir araç kontrolünü kaybetse, buradan aşağıya sürüklense içinde kim varsa vefat eder. Öyle derin bir çukur. Yani yaya ve trafik güvenliği son derece de tehlikede burada. Hem de kent estetiğine çok kötü bir görüntü sağlıyor. Sanki buradan hiçbir kamu görevlisi geçmiyor ve bunu görmüyor. Yani ben anlamakta güçlük çekiyorum. Bir an evvel burada bir önlem almak lazım. Gerçekten durum kötü. Yani bir demir korkulukla, bir bariyerle vesaireyle. Hatta mülk sahibine bu, bu çukur, bu devasa çukur kapattırılmalı. Yani bir tebligat yapılıp kapattırılmalı. Gerçekten çok tehlike arz ediyor ve kent estetiğine de çok ciddi ve ağır bir zarar veriyor. Evet, tamamlıyoruz. Önlem alınmasını istiyoruz. Sizleri sevgiyle selamlayarak kapatıyoruz.